Hadi çek.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi e, annem direksiyona geçti. Ben de diğer tarafa geçtim. Orada pedal çeviriyorum. Uh, Burası, buranın havası gerçekten gördüğünüz gibi bir harika. Görüyorsunuz. Herkes sürüyor. Böyle deniz denizi görüyoruz.
Düt düt.
Düt düt. <laughs> Düt dütle.
Kornası yok.
Evet, kornası olmadığı için böyle bir yer gördüğünüz gibi. Yani aa!
Düt düt.
Hani biz şuraya geçeceğiz.
Tam geçiyorum.
Diğer tarafa. Tamam.
Ha, dermanım kalmadı.
Dermanın mı kalmadı?
Kalmadı.
<laughs> Ay burnum kıpkırmızı olmuş. Öyle işte arkadaşlar. Şile'den e, bu arada bu ikinci video. Hani Sünger Bob demiştik ya. Orayı çekemedim dediğim gibi. Yani dediğim gibi diyorum. Orayı çekemedim.
Gözüküyor, arkaya gösterebilirsin. Bak orada kırmızı ışıklarla.
Evet şu aa, bak Sünger Bob şurada kırmızı ışıklarla.
Evet.
Şu an büyütemiyor muyuz?
Şile Kalesi'ydi. Oraya restore ettiler, yenilediler. Ama Sünger Bob'a benzettiler.
O yüzden de.
Bu basında bayağı bir yer aldı Sünger Bob'a benziyor diye ve gerçekten Sünger Bob'a çok benziyor.
Anne anne. Şu, benim bir tane daha videom var. Onda Sünger Bob tam gözüküyor. Onu da açıp merak ettiyseniz izleyebilirsiniz. Öyle. O zaman kapatıyorum. Bye bye. Biliyorum böyle çok güzel oldu. Böyle çok güzel oluyor.
Evet, ışığı güzel.
Hatta aynen. Böyle. Şöyle size yukarıdan göstereyim.
Şuradan bir yerden dönelim.
Böyle bir yer.
Çevir, pedal çevir.